Son ana kadar, e, son anda bazen problemler yaşaması gayet doğal. Bugün de böyle bir şey oldu. E, nasip diyelim. Konuşulması gereken bana göre başka şeyler var. E, Trabzonspor olarak biz kulüp olarak şuna hazırız. Şunu da biliyorum, o süreci bir anlatayım isterseniz. Yani başkanımız ve özellikle e, başkanımız ve ben bu dört aylık süreç içerisinde e, hatta kendi aramızda başkana dedim, başkan e, çok oyuncu izliyoruz falan. Dedi primleri yarı yarıya paylaşırız dedim. O da gülerek doğru diyorsun, ben de yarısını almam lazım dedi. Çok oyuncu izliyorum dedi. Bu konuda şunu söylemem lazım çok samimi bir şekilde. E, ciddi bir emek var ama e, süreçte istemediğimiz, bizden kaynaklı olmayan, kulübümüzden, bizden, başkandan kaynaklı olmayan sebepler olabilir. Ne gibi? Bence gördüğüm, yaşadığım bir tanesi oyuncuların genel hatlarıyla özellikle çok istenilen pozisyona geldiğinde ki burada yani sizle hep beraberiz. Burada e, sosyal medyanın da ekip, e, sosyal medyanın da burada etkisi oluyor. Çünkü hepsi özellikle menajerler bu konulara çok ciddi takip ediliyor. Takip ediyorlar bu konuları. Bütün ülkeleri. Herhangi bir haber çıktığında oyuncunun istekleri farklılaşabiliyor, e, rakamlar artabiliyor gibi gibi. E, son transferlerden bağımsız detayları bilmiyorum ama büyük ihtimalle onda da gıdının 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 gıdısı gibi mevzular e, meydana gelmiştir ve e, olmamıştır. Bu bizim için sorun değil. Neden? E çünkü e, şu ana kadar izlediğimiz, her bölgede izlediğimiz en az beş altı tane e, alternatifli istediğimiz, beğendiğimiz oyuncular var. Başka birine bakarız. E, e, daha iyisini bulmaya çalışacağız. Daha iyisini almaya çalışabiliriz. E, nasibin ötesinde yer yok ama asıl vurgulamak istediğim şey şu bence. Burada hepimizin günahının olduğunu e, kabul etmemiz lazım bence. Yani ben oyuncularıma da biraz önce toplantıda söylediğim ifadeleri sizlerle de paylaşımda hiçbir sakınca, bir sakınca görmüyorum. O da şu söylediğim şey. Bana göre dünyanın en güzel yeri Türkiye. Trabzonspor baktığınızda tesisleriyle, yaşam şeyiyle, her şeyle mükemmel bir yer. Her istedikleri verilen, doğru mu? Yani az önce söyledim, gıdının gıdının gıdısı dahil. Ne istiyorlarsa, hangi koşullar olursa olsun evet denildiği halde bizi tercih etmemelerin bir sebebi var. Bunu görüyor olmamız, biliyor olmamız lazım arkadaşlar ve bunu kimse konuşmuyor belki. Ben söyleyeyim. Bence bu oyuncular, içeride konuştuğum için söylüyorum. Önce daha fazla para kazanabilecekleri yere doğal olarak gidiyorlar. Menajerleri aracılığıyla. Geziyorlar, geziyorlar. En son Türkiye, Türkiye'de İstanbul kulüpleri olmasa Trabzon. Ama rakam birken Trabzon'a iki oluyor. Böyle. Bu zorunluluklara maruz kalmak beni rahatsız ediyor. Şu anki konuştuğum konu bu zorunluluğa maruz kalmak. Neden maruz kalıyoruz? Ali Kemal abi.
Şimdi bu bence çok uzun süre konuşulması, uzun boyutuyla konuşulması gereken bir konu. Oradan başka bir şey söylemek istiyorum. Bir de Türk oyuncularımız var bizim. Yanılmıyorsam ee, şu ana kadar Türkiye'ye gelen yabancı oyuncuların, isim oyuncuların yüzde ellisinden belki performans alınmıştır, belki alınamamıştır. Doğru mu? Doğru. Diğerleri alınamadı. Dolayısıyla ülkemize zarar. Bu arada Türk oyuncularımız var bizim. Her idmanda, her maçta kendi yapabilirliğini hemen hemen hepsini yapmaya çalışan ama bize göre, bazen bize göre, bazen camiye, bazen taraftarlara, futbol severlere göre performanslarının düşük olduğunda maruz kaldıkları durumlar var. Eleştiriler var, küfürler var gibi gibi gibi. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bu ülkenin insanı olarak bunu kabul etmiyorum. Trabzonspor'u herhangi biri, kim olursa olsun, herhangi bir sebepten dolayı istemiyorsa, çok özür dilerim, bizim oranın tabiriyle baksın dalgasına. Transferden bağımsız diyorum. Dolayısıyla yine içeride söylediğim, çünkü yanlış anlaşılmaya e, biraz meyilli ifadeler olabilir. O da şu. E, bizim aramızda da e, başka yerden gelmiş, ailemizin içerisinde olan şu an yabancı oyuncu dediğimiz ama bizim kardeşlerimiz dediğimiz oyuncular da var. İsim vererek konuştum. Burada söylemeyeceğim bunu. İyi karakterli, iyi antrenman yapan, benim gençlerime tecrübesini aktaran bir mi hak ediyor? Üç verelim. Allah'a çok şükür bizim takımda da olumsuz olarak ifade ettiğim cümlelere haiz olan hiç kimse yok. Olumlu az önce ifade ettiğim cümlelere haiz çok oyuncu var. Yeteneği tartışılabilir, performansı tartışılabilir ama benim ülkem, ben de yurt dışında yaşadım ya, ben de yurt dışında oynadım. Çok yer gördüm. Burası ülkem benim çok güzel. Futbol oynamaya evet eksiklerimiz var. Uzatmayayım. E, konu bundan ibaret. Trabzonspor e, bir oyuncuyu alamamakla veya iki oyuncuyu alamamakla, almayarak, vazgeçerek de hiçbir şeyini kaybetmez. Biz Trabzonspor'uz. Kim gelirse onunla beraber savaşa hazırız. Net olarak da söyleyeyim. Burada kimse başkana falan yönetim kuruluna kızmasın. Çünkü beraber yaşıyorum. Çok ciddi emeği var. Çok ciddi emeği var. Benden daha fazla istiyor. Ama dediğim gibi bu nedenlerden, bu sebeplerden dolayı transferlerin gelen rutini bu. Teşekkür ederim.